Herkese merhabalar, ben Mert. Bugün gene ne yapıyoruz? Gene bu oyun oynuyoruz. Bu sefer de farklı bir ev seçeceğim arkadaşlar. Bakalım bu sefer hangi ev seçeceğiz? Şimdi ona bakacağız. Şimdi şu grubuna gelelim biz. Tamam. Eee, şimdi ben buraya go diyeceğim. on altı kapılmış. Tamam, ben, bana aslında ben de bu evi kursam ha. Vallahi bu evi kursam güzel olur aslında. Tamam, ben de o, o evi kurayım o zaman. Güzel olur. Ben de o, o evi uzun zamandır kurmuyorum aslında. Ee, şimdi neyi kursak, neyi kursak? Bak şunu işte. Evet, hadi bakalım. Oho, şuna bak. Harika gözüküyor. Bir su içiyor. Bekle diyor bir dakika. Ha, tamam oldu. Şey evimize bir girelim biz. Tamam. Şimdi evimizde ne yapalım? Ne yapalım sence? E, şey, bir evimizi gezelim değil mi yani? Şimdi garajımıza bir bakalım bakalım neymiş. O güzel bir garaja benziyor. Şimdi ha evi temizleyelim. Evle böyle temizliyoruz. Şöminemiz var. Sonra üst katımıza gelin bakalım neler varmış. Burası neymiş? Ha, burası böyle bir odaymış. Tamam. Şey, o şuna bak. Jacuzzi ve e, jacuzzi ve o e, masa sandalye aynı yerde. Güzel. Şimdi e, sonra sonra burayı buradan içeri girdiğimizde bakalım neler varmış başka. Tuvaletimiz tamam. Sonra bir oda daha var burada. Şurası neymiş? O güzel. Kendi kasamı kendim patlatabiliyor muyum? Çok merak ettim. Bir dakika. Kendi kasamı kendim patlatacağım. Biraz saçma oldu ama. Neyse. Aldım ben şimdi bu bombayı. Kendi kasamı patlatacağım şimdi.
<laughs> Kendi kasam patlatılabiliyormuş. Kendi kasamı patlattım ama para orada kaldı. Kendi kas galiba kendi şeyim olduğu için. Kendi kasam. Neyse ama olsun, şimdi enerjiden paralarımız var. Sonra bir daha tuvalet. Harika. Evimi patlatmak istiyorum ben. Patlatayım mı? Patlatayım. Bir şey olmadı. Şu bombayı sileyim ben en iyisi şuradan. Tamam. Para yanımızda kalsın. Böyle bir evim var. Ha bir de arka bahçesi vardı. Arka bahçesini de göstereyim size. Bakalım bak ne güzel. Sakin sakin yani. Sakin sakin. Bir yer. Çok sakin bir arka bahçesi de var yani. Tam istediğim bir ev. Çok iyi. Bir de orada da bir mangalımız var. Mangalımızı da açalım. Şöyle ha. İçine şu hamburgeri bir koyalım. Şu köfteyi falan koyalım. Ve şöyle bir şey de falan koyduk işte. Ne varsa koyduk. Ne varsa koyduk koyduk. Oh bim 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 bim. Tamam. Tamam. Şimdi e, ne, evimin yak yakılmasını istemiyorum bu sefer. Dur, ne oluyor? Ne oluyor? Tamam. Allah. Tamam tamam tamam, bu kadar yeter, bu kadar yeter, bu kadar yeter. Tamam, en yüksek sıcaklık üç yüz olsun sıcaklık bari. Ya bak ya. Oyun, oyun beni bug'a soktu. Şimdi birazcık şehri bir gezelim. Ee, okula gidelim de ha. Hiç yani hiç okula gitmemiştik biz. Bir okula gidelim yani. Önceki videolarda belki okula gitmişiz, gitmişiz de ben hatırlamıyorum ama şimdi gene bir gidelim bakalım. Neler var neler yok.
Ha, öğretmen olabilirsin diyor. Bir de e, öğrenci olabilirsin. Ben öğrenci olacağım. Tamam. Bak buradan e, şeylerimizi hazırlayabiliyoruz. E, ha, dolaplarımızı. Bak hazırladım ben mesela. Burası artık benim dolabım oldu. Bak. Hı ben mavilerden seçtim. Pembe ve yeşil de var. Yeşil yukarıdaydı. Pembe neyse. Ee, şimdi burada da birazcık müzik aleti çalabiliriz bakalım. Ya ama ben bu, bu müzik harika ya. Ben bu müziği çok seviyorum. Çok iyi. Bir daha. Çok iyi. Harika. Stop. The, The Wolf yapacağım. O, o çalıyor, ben dans ediyorum. Dur bir şey yazacağım. Ve Alo, videodayım diyorum. Hiç umurumda bile değil. Neyse ben kendim çalarım. Videodayım yazdım. İyi, güzel güzel. Tamam. Bu da bu da bak art yazıyor. Resim dersi yeri. Bakalım. Bak bir şey çiziyorum şu an. Laser silgileri ama hepsini sildi.
Ne? Allah! Kulüp Box is now open yazdı. Allah, ben oraya gitmem lazım. Bak orası çok güzel. Vallahi diyorum aşırı iyi bir, bir yer orası. Öğrencilikten ayrılayım ben. Şimdi oraya hızlı gitmek için şuraya en fazla elli beş yapabilirsin diyor. Tamam. Kulüp Box open till come diyor. Açabildiğim kadar açtım şimdi. Hadi. Bak geldik. Yükleyelim acaba. Bir dakika. Bu çok oldu bu. Ne oluyor? Ha. Evet geldik. Şimdi görürsünüz nasıl dans ediliyormuş. Vay. Böyle dans edilir işte. Huh. Bak arkadaşlar. Bak. Bir dans hiç kolay bir de benimkine bak. Benimkine bak. Bak senin dans çok kolay. Gerçekten yaparım ben. Benimki de bak. Uhu, bunu kimse yapmaz. Tabii siz Wolf yaz yazarken chatten yaparsınız ya. Hatta yazayım ben çok dans göstereyim. Bak Wolf, Wolf. Bak Wolf yazdım bana geldi. Bak Wolf, Wolf. Ben sana dans edeyim. Gerçekten bilmiyor musun? Bilmiyor galiba. Ha biliyorum ha. Bak onda arıyor mu? <laughs> O sadece Wolf yazarsan çıkar.
Harika bu arada. Bak bütün dersler orada benim dersim bulamadı. Ya Word yazmam lazım çok şey. Anlamıyorum ben ya. Ben böyle bir şarkı bulamadım. Daha bir de paraları çekiyorum. Paraları yapıyorum. Hadi. Aslan çok anne bu işte. Ha, kapı ne zaten? Kapı sizin dans etti. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuza böyle son verelim. Dinlediğiniz, ay, <laughs> izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah sonraki videoları da e, inşallah sonraki videoları beğenir ve like alır arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.